yirmi iki Mart iki bin yirmi iki Antalya Kumluca Salur Mahallesi'ndeyiz. Yanımızda Bekir Girgin.
Evet.
Rekor Gelişim ve e, Rekor Gübre, Yaprak Gübresi, Rekor Damlama Gübresi ürünlerimizi kullanıyorlar.
Evet.
Silor Salatalık serasındayız.
Evet.
Ee, Bekir abi, burada iki yıldan beri ürünlerimizi kullanıyorsunuz. Ne gibi değişimler gözledik?
Evet.
Bitkilerimizde, verimimizde, kalitemizde.
Ya, tonajımız iyiydi.
Aha.
Ee, yet, ye, buraya sekiz yıldır güzlük güzlük altı silor dikiyorum ben.
Siz silor mu yapıyorsunuz hep? Silor.
Ha, bu yıl tonajım farklıydı, iyiydi.
Hı hı.
Geçen yıl kullandık. Ee, güzlük altta kullanmıştım. Bu yıl güzlükte attım. Ee, Rekor Gelişim gübresini kullanıyorum. Hatta arkadaşlara tavsiye ettim, birkaç gidelim alalım dedik.
Hı hı. Evet.
Denk gelip gidip alamadık bir muhtarımın oraya. Ee,
Bekir abi, şeyden bahsedebilir miyiz? Bu sene iklimden bahseder misin?
iklim biraz çetin geçti, soğuktu. İşte yani çok e, <laughs> yani aşağı yukarı Mart gazma küreği yaktırdı da Mart'ta dahi ha, evet ha dün akşam dahi don yaktık.
Biraz derken bir ölçü verir misin? Kaç gün soba yaktık, ne yaptık, hala yakıyor muyuz? Ha, bugün, bugün, bugün yirmi iki Mart ama hala don yaktık. Ki bugün de yakılacak gibi.
Ha, yaktık yani bu bugün de yakılabilir.
Ee, şimdi bunun dikim tarihi nedir?
Bunun Şubat bir.
Şubat birde diktik. üç kere aşağı yukarı üç kesim yaptık.
Evet. üç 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 kesim yaptım.
Ee, şu anda da gidiyor.
Ee, gidiyor. Ee, ilk kesim işte şeftemizi üç yüz kilo yaptık. Ondan sonrası yedi yüz kiloydu.
Hı hı.
İşte bu böyle devam ediyor.
Kaç metrekare burası?
Burası üç dönüm.
üç dönüm.
Evet.
Bir ayrı yerleriniz de var. Orada da kullandınız. Biber.
Biber, biber seram var, patlıcan, patlıcan seram var.
Biber serasında. Şöyle gidelim. Şimdi meyve tutumu, boğum aralığı vesaire bunlarla ilgili
Onlar e, boğum arası kısa.
şöyle gösterelim.
Boya gitmedi zaten. Şimdi Şubat'taki bu üçüncü toplaması bak.
Aha. Tamam. Yani çok da
Ama şu anda ağacın e, boş olmasına aldanmasın arkadaşlar.
hasat yapıldı.
E, yine hasat yapıldı.
Hı hı. Ki zaten tepe yürüyor ve alttan da gene devam.
Tep.
Şurada gösterelim.
Evet. Bak işte meyve gidişatları iyi.
Şimdi e, öncelikle taban toprak hazırlığında Rekor Gelişim kullandık.
Kullan.
Sonrasında yaprak gübresi ve damlama e, full program olarak kullanıyoruz.
Yaprak gübresi ve damlama kullandım. Evet.
Hem biberde hem burada salatalıkta.
Evet. Evet.
Verim anlamında e, size ne kadarlık bir destek sağlamıştır? Yani normal gübreleme ve korumamızı yapıyoruz. E, bizim programımız dahilinde Rekor Gübre, serada gübreleme programında kullandığımızda artımız nedir?
Evet.
Artılarımız, eksilerimiz.
Artımız e, gübre biraz, evet.
Yılımız, yılımız soğuk olmasına rağmen
Yani gübreyi biraz düşük kullandık.
gübre düşük kullandık.
Evet, gübre fiyatlarının, maliyetlerin artık olmasından dolayı hiç olmadı gübreyi az kullandığımız için ondan karımız var.
Hı hı. Şimdi şöyle bir durum var. Yani bitki besleme mutlaka yapılması gerekiyor. Rekor gübrenin, e, rekor gübre yaprak gübresi damlama da bir gübredir zaten.
Evet.
Ama tabii dediğiniz gibi bu sene maalesef e, girdi fiyatlarımız çok astronomik arttı.
Çok. Evet.
Çiftçilerin e, artık kullanamayacağı seviyelere kadar yükseldi.
Evet.
Ama ben buradan şunu söylemek istiyorum. Kalite olmadan, gübreleme olmadan da e, iyi bir verim, iyi bir kalite almak zor.
Tabii.
Bazen üreticilerimiz çünkü yanılabiliyor. Atmayalım, vermeyelim.
Ee, ama tabii tasarruf yapmak adına e, buraya daha az verdiniz ama daha fazla sonuç aldınız.
Evet.
Doğru mu?
Artı fazla mantar hastalıkları mesela köşe, şu bu bak ağacın direnci iyi.
Hı hı. Tamam. Şey anlamında köşeli olayı yok.
Bunlardan
Direnci iyi.
he, he, direnci iyi, yanlara bir fazla bir ilaç kullanmıyoruz.
Ee, şimdi hava gerçekten ciddi soğuk.
Evet.
Soğuk geçiyor, soba yakıyoruz. Buna rağmen bitkilerde stres oluşmuyor.
Tabii.
Strese girmeden devam ediyor.
Strese, evet, strese girmeden devam.
Şöyle e, göstereceğimiz bir yer varsa orada tamamlayalım. Bir daha. Evet. Varsa ekleyeceğiniz bir şey. Çevrenizde kullananlardan
Yani, kullanıyorum. Ee, arkadaşlara ya tav tavsiye ederim.
var mı? Onlar var mı onlardan kullanılanlar?
Kullanan yani mesela bacanak var kullanıyor benim.
Şöyle gösterelim. Aha, şöyle.
Şurada yukarıda vel enişte vardır Kerim.
Evet. Kim o?
Kerim Uslu vardır. O kullanıyor.
Evet. Aha. Memnunlar mı onlar da?
Arada ilk başta ben onlara sordum başladım zaten.
Hı hı. Ha, siz onlardan görüp aldınız.
Biz onlardan gördük. Ee, bacanağım kullanıyor. İncecik'te Şefik Uslu.
Aha. Evet.
Ona sordum. Ben de kullanıyorum dedi. İşte biz de devam ediyoruz.
Tabii o da uzun yıllardır müşterimiz.
Yani iyi. Evet.
Ee, biz size teşekkür ederiz. Bize görüşlerinizi paylaştınız.
Ben, ben, ben size teşekkür ederim.
En azından e, yakın bölge Kumluca olur, e, Finike'dir. Antalya'nın tamamında ve Türkiye'deki seracılar sizi izleyecek, referans alacaklar.
İnşallah.
Ee, bol bereketli olsun diyelim. Buradan bütün Türkiye'ye selamlarımızı gönderelim.
Selam.